Keşke Alparslan uyumasaydı.
Arzu Hanım neredesiniz?
Neredeyim? Valla saklı bir cennetteyim ama nerede saklı? Her yer saklı cennet. Kıyıköy Belediyesi. Kıyıköy Kamp alanı.
Kıyıköy kamp alanı.
Saklı cennet. Aa, burada ne varmış? Pat pat varmış. Alparslan'ın pat patı. Alparslan ne zaman kamping yapmış, kurmuş. Hmm.
Şuradan alacağım. Bir Türk kahvesi.
Atatürk.
yüz yetmiş lira. Şöyle bir. Tamam mı?
Bayağı güzel.
Taraf.
Ha. Burası saklı cennet miymiş?
Evet. Ne diyor? Adını okuyamıyorum. Kıyıköy.
Kıyıköy.
Bu tarafı da çek beni.
Kurbağalıdere mi?
Hı.
Hı hı.
Tekirdağ Saklı Cennet. Her köşesi ayrı bir cennet.
Tekirdağ saklı cennet. Vallahi. <laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Ha, doğru. Evet. Türkiye'nin her yeri öyle. Bu da bir kahve.
Allah demiş. Alparslan Camping.
Ha, bak orada.
Tüm arkadaşlarımızı, dostlarımızı bekliyoruz.
Ha?
Tüm arkadaş dostlarımızı bekliyoruz buraya.
Evet. Alparslan'ın yeri.
Çocuk için uyumayanları da var.
Hmm.
Ama maalesef Alparslan uyuyor.
Evet, Alparslan uyudu. Burası kamp alanıymış. Ama korunaklı güzel bir yer. Kamp yapmak için. Telefonu kapanacak.
Nereye geldiniz böyle?
Vallahi neredeyiz? Kıyıköy'ü kamp alanı. Bu da Özlem Hanım. Alparslan'ın annesi. Belli zaten. Ben şu ateşi çekeceğim şimdi. Çok güzel yakmışsınız ama ateşi.
Ne haber? İyi misin? Özledin mi? Hı? Özledin mi? Ben de özledim seni. Ben de özledim seni. Ne özledim prensesim.
Serin mi at?
Efendim?
Sizin mi?
<laughs> Yani bizim sayılır o kadar artık bakıyoruz ki ona.
Beni görünce şey yaptı da bak sana şey yapmadı.
<laughs> Nazlı. <laughs> Kim oraya, kim oraya? Diş mi gösteriyorsun lan sana bana? Diş mi gösteriyorsun lan? He? Diş mi gösteriyorsun? Aşkım. Nazlı. Nazlı. Ne oldu? Gidiyor mu? Gidiyor mu? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Aman. Kızım.
Çok tatlı ya maşallah.
Nazlı. Ne oldu? Sineklerden rahatsız oluyorsun değil mi? Sineklerden rahatsız oluyorsun değil mi aşkım? Nazlı. Kızım. Kızım. Ne oldu?
Ne olsun yerim yerim.
Çok güzel ya. Maşallah.
Hmm. Sinek, sineklere yapıyor da korkuyor insanlar. Aslında sineklere yapıyor.
Atacağım yarın. Neydi atın adı?
Nazlı.
Nazlı. Ee, sizin adınız neydi?
Özlem.
Özlem. Aa, benim kızımın adı da Özlem.
Öyle mi? <laughs> Nazlı. Yapma aşkım. Oo, sinekler çok rahatsız.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Nazlı kuzum. Ee, böyle en yukarıda böyle Türkan Şoray'a benzeyen bir fotoğrafım var.
Tamam, benziyorsun zaten Türkan Şoray'a.
<laughs> Çok benzetiyorlar ona.
Aa bak Alparslan uyanmış.
Ee, benzeyen bir fotoğrafım var böyle siyah elbiseli o. Çünkü birden fazla hesap olduğu için karıştırabilirsin.
Evet. Benimki de Arzu Kayık Özpay. Oradan beni ekleyebilirsin.
Hı hı. Tamam.
Tamam.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Köyümüzü her zaman bekleriz. Her zaman buyurun gelin.
Tamam. Geliriz inşallah.
Dönüyorsunuz galiba.
Evet, dönüyoruz.
Hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Teşekkürler sizde de. Ben de memnun oldum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, görüşürüz.